İngiltere'de göç tartışmaları giderek daha da sertleşiyor. Gündemin merkezinde yine Nigel Farage var. Reform UK lideri seçimi kazanması halinde oldukça tartışmalı vaatlerle geliyor. Farage'ın söyledikleri basit değil çünkü hedefi büyük. Yaklaşık 600 bin göçmeni sınır dışı etmek, İnsan Hakları Yasasını kaldırmak, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden çekilmek ve Manş Denizi'nden gelen küçük tekneleri 2 hafta içinde tamamen durdurmak. Peki bu plan nasıl işleyecek? Farage'a göre küçük teknelerle ülkeye gelen herkes hemen gözaltına alınacak. Ardından da en hızlı şekilde sınır dışı edilecekler. Bunun için yeni göçmen gözaltı merkezleri kurulacak, oteller kapatılacak ve yerine 18 ay içinde 24 bin kişilik kapasiteli merkezler açılacak. Farage eğer gerekli yasayı çıkartırsak tekneler birkaç gün içinde durur diyor. Planın hayata geçmesi için İngiltere'nin 2. Dünya Savaşı sonrası kurulan uluslararası sistemden kopması gerekiyor. Yani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden çekilmesi ve 1951 Birleşmiş Milletler Mülteci Sözleşmesi'ni görmezden gelmesi gerekiyor. Farage'a göre bu anlaşmalar artık çağ dışı ve İngiltere'yi normal bir ülke gibi hareket etmekten alıkoyuyor. Bir kısım medyaya göre ise bu öneri hem uygulanamaz hem de İngiltere'nin uluslararası itibarı açısından tehlikeli bir kırılma anlamına geliyor. Nigel Farage ise meseleyi basit bir tercih olarak sunuyor. Kadınların ve çocukların sokaklarımızda güvende olmasından yana mısınız yoksa modası geçmiş uluslararası anlaşmalardan yana mı diye açıklamalarını ekledi.